Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Yandınız, bronzlaştınız, geldiniz. Bakalım sevgili kovaları Haziran ayında neler bekliyor? 7 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili kovalar için ilk kartımızla başlayalım. Asaların Prensi. Asaların Prensi nedir arkadaşlar? Bu dönem yepyeni bir takım şeyleri keşfedeceğiniz, belki de yani kendinizle alakalı yepyeni bir şeyler keşfedeceğiniz, size heyecanlandıracak bir takım olaylarla karşılaşacağınız bir dönemi sembolize eder. Bu dönem hakikaten böyle fıldır fıldır gezeceğiniz, evde çok az oturacağınız bir dönemi sembolize eder. Yeni işi sembolize eder, yeni başlangıç, yeni olanaklar, yeni projeler ve bu dönem birazcık böyle rekabetçi olacağınız bir dönemi sembolize eder aynı zamanda bu kart. Ama şeyse de evdeki çocuğu sembolize ediyorsa, Allah, çocuk bu dönem acayip derecede yaramaz, yerinde oturmayacak, böyle mermi gibi çuv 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 oradan oraya sizi bayağı yoracak bir asaların prensi bu. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili kovalar için. Sevgili kovalar, inanır mısınız? Kılıçların dokuzlusu. Kılıçların dokuzlusu sizden önceki iki burçta da çıktı. Oğlak'ta da çıktı, yayda da çıktı. Çok enteresan. Her burçta çıktı hemen hemen. Nedense ki kartlarımı çok iyi karıştırırım ben her zaman. Kılıçların dokuzlusu arkadaşlar, bu dönem özellikle stresten uzak durmaya çalışın. Çünkü özellikle panik atağı olan arkadaşlar için veyahut anksiyetesi olan arkadaşlar için stresten uzak durmanız gereken bir dönem bu dönem ve özellikle çalışan arkadaşlar için de bu dönem sırt, boyun ve baş bölgenize dikkat edin. Çünkü bayağı bir çalışacağınız için ve işte yaşayacağınız streslerden dolayı da kronik bir takım baş veya sırt, boyun ağrıları hissedebilirsiniz bu dönemde. Hadi bakalım. Ve der ki, özür diliyorum, onu da belirtmeden geçmeyeyim. Ve kart der ki bu dönem seçimlerine çok dikkat et sevgili kova. Çünkü bu dönem seçimlerinin sonucunu yaşarsın der. Hadi bakalım üçüncü kartımız. Sevgili kovalar için. Vay, bu sefer de şey çıktı. Bu da aslında kılıçların dokuzlusundan sonra iyi bir şey.
Kupaların Prensi. Kupaların Prensi de nedir? Bu dönem bir takım mutlu sürprizlerle karşılaşabileceğiniz, inanılmaz derecede duyarlı olacağınız bir dönemi sembolize eder. Fakat dediğim gibi bu kart da tek olmayı sevmez ve bu kart der ki, yani bu illa işle alakalı yaşadığın stresler değil. Yani bir takım problemlerin vardır kafanın içinde ve bunları çözüme kavuşturamıyorsundur. Der ki bu kart, problemlerini çözüme kavuşturamıyorsan, özellikle bilinçaltı ve psikolojik olarak der ki balığa bak. Yani metaforik olarak der ki aslında bir konu hakkında stres altındasın ve bunun içinden nasıl çıkacağını bilemiyorsun. O zaman konsantrasyonunu başka bir yere, seni mutlu edecek bir tarafa doğru çevir ve güçlendiğin zaman geri dön ve bu problemini hallet der bu kart bizlere. İlişki konusunda karşımızdaki kişinin karakterine entegre ettiğimiz zaman ne diyebiliriz? Bizden gençtir. Çoğunlukla bizden gençtir veya bizimle yaşıttır. Duygusal olarak kesinlikle ve kesinlikle olgunlaşmamıştır. Duygusal olarak halen bebektir. Yani çocuk bile değil, bebektir bu kişi. Ana kuzusudur. Yani iyi de bir şey yaşasanız, kötü de bir şey yaşasanız kesinlikle ve kesinlikle annesinin haberi olacaktır. Bunun kaçarı yok sevgili kovalar. Ve ama her halükarda diyorsanız ki ya ben bu kişiyi seviyorum, ben gideceğim, konuşacağım veya işte ben bu kişiyle hakikaten beraber olmak istiyorum dediğiniz zaman da sizin gitmeniz gerekecek. Çünkü inanılmaz derecede içine kapanık ve utangaç bir kişidir bu kişi. Ha, evdeki çocuğu sembolize ediyorsa eğer kupaların prensi, der ki bu kart, bu çocuğun öğretmeniyle kesinlikle ve kesinlikle görüşmeniz lazım ve bu çocuğun üzerine düşülmesi lazım. Çünkü eğer öğretmen bu çocuğun üzerine düşerse hayatta çok iyi şeyler başarabilir, çok iyi yerlere gelebilir der. Hadi bakalım dördüncü kartımız sevgili kovalar için. Sevgili kovalar, bu dönem birazcık strese bağlı olarak agresifleşebilirsiniz. Ve bu da karşınızdaki insanı kırmanıza sebep olabilir. Asaların şövalyesi, yani adrenalin seviyesinin yükselmesini sembolize eder veya adrenalinizi arttıracak bir takım şeylerle de uğraşabilirsiniz. Ama der ki dürtülerini kontrol edememe, iç sesini kontrol edememe ve kendini anlatamayıp dışa agresif bir şekilde vurmayı sembolize eder bu kart. O yüzden de bu dönem sinirli olabilirsiniz bayağı. Kendinizi kontrol etmeye özen gösterin özellikle, çünkü karşınızdaki insanı kırabilirsiniz.
Özgüvenli olacağınız bir dönem. Bu dönem komik olacağınız ve birazcık bu dönem gelecekte yaşamaya başlayacağınız bir dönem. Yani ileriyle alakalı bir takım planlar düşünüp yapmaya, yani planlamaya, organize etmeye başlayacağınız bir dönemi sembolize eder. Karşımızdaki kişinin karakterini entegre edersek 30-35 yaşları arasındadır zaten. Devamlı bir hareket halindedir. Macerayı sever. Sinirli olabilir, agresif olabilir bu kişi. İlişki konusunda şeydir bazen. Ne olursa olsun yani umursamamayı sembolize eder karşı taraf için. Karşı taraf özgüvenlidir. Hem sizin hem karşı taraf için söylemeyi unuttum. Bu dönem tez canlı olacağınız bir dönem. Her şeyi çok çabuk olsun isteyeceksiniz. Ama maalesef her zaman her şey çok çabuk olamıyor. Hadi bakalım. 2, 4, 5. kartımız sevgili kovalar için. Sevgili kovalar, tılsımların üçlüsü. Tılsımların üçlüsü de nedir arkadaşlar? Üretim. Üretime katkıda bulunmayı sembolize eder. Üretimi sembolize eder. Veyahut ekip çalışmasını sembolize eder. Ortaklığı, şanslı bir ortaklığı sembolize eder. Tadilatı sembolize eder. Yani evinizde tadilat olabilir, ofisinizde olabilir. Lola'nın tüyleri de. Ofisinizde tadilat olabilir veya apartmanınızda tadilat olacaktır. Toplanıp konuşabilirsiniz, görüşebilirsiniz apartman yönetimince. Ve eğer bir kursa yazılmak istiyorsanız bu dönem üretkenliğiniz yüksek seviyede olacağı için tam zamanı sevgili kovalar sizler için. Hadi bakalım. 5, 6. O İmparatoriçe. Cuma günü ve doğuyu sembolize eder. Doğu yönünü Kabala'da İmparatoriçe nedir? Kar, bolluk, zevk, şehvet, doğurganlık. Bayanların kendilerini inanılmaz derecede seksi, seksapalitesi yüksek hissedeceği, baylarınsa kendini gayet karizmatik hissedeceği bir dönemi sembolize eder. Özgüvenli olacağınız bir dönem sevgili kovalar bu dönemde. Ve eğer çocuk planınız varsa bu dönem sevgili kovalar için tam zamanı, çünkü doğurganlığın had safhada olacağı bir dönemi sembolize eder. Bu kart aynı zamanda bir de şöyle söyleyeyim, güzellik bakımı sembolize eder. Bu dönem vallahi bayağı bir işte spaydı, masajdı, işte güzellik salonuydu, kuafördü, estetik, mestetik her yeri dolaşabilirsiniz bu dönemde. Bir de ne diyebiliriz?
Ekstra moda ve moda, sanat, stilistlik ve tarımla uğraşan arkadaşlar için iyidir. Birincisi yaratıcılık had safhada olacağı bir dönemi sembolize eder. İkincisi de bu kart der ki aslında eğer tarımla uğraşıyorsan hasatın çok bereketli olacak der bu kart. 3, 6. Son kartımız sevgili kovalar için. Hop. Abo, şeytan kartı çıktı. Ocak. Ocak ayını sembolize eder. Kabala'da 1. İkincisi karşı taraf tarafından veyahut kendiniz bilinç altında kendi kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz bu dönemde. Sevgili kovaların libidosunun yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder aynı zamanda bu kart ve bir takım şeylerin artık özgür kalacağını içimizde sembolize eder. Ve der ki bu dönem alkol kullanımına birazcık dikkat etmende fayda var sevgili kova. Çünkü alkolizm eşiğin bu dönem çok düşük. Bir de yani kendini şımartmayı sembolize eder şeytan kartı. Yani ne bileyim işte shopping yapayım gideyim. Veyahut işte diyet yapıyorum da aman diyeti bozuyorum bu dönem gibilerinden. Yani herkesin kendini şımartma şekli farklıdır arkadaşlar. Siz nasıl kendinizi şımartıyorsanız öyle. Ve der ki bazı şeylerden aslında bazı şeyler senin işine geliyor. Sen kendin kurtulmak istemiyorsun der bu kart. Çünkü bakın boynunda şey var, zincir var. Ama gevşek yani çıkartıp atabilir istese. Kendi kendine kötülüğü sembolize eder bu kart. Ve negatifte de metresi sembolize eder sevgili kovalar. Yani ilişkide üçüncü bir kişinin varlığını öğrenebilirsiniz bu dönemde veya siz bir ilişkide üçüncü kişi olabilirsiniz bu dönemde. Evet sevgili kovalar 3, 6, 7. Sizler için Haziran ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimler var ya, o çalan tın tın tın, onu açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.